Toplumsal olarak çok fazla dış referanslı insanlar olduğumuz ve çocukkenden öyle büyütüldüğümüz için el alem ne der bizim çok kıstasımız olduğu için. Buradan nasıl çıkacağız biz yani? Tamam, ben gelmişim 35 yaşıma. Ama dış motivasyonum bu yaşa kadar belli bir oranda beslenmiş. Ben bunu nasıl iç motivasyona dönüştürürüm sorusunu soruyorsak. Çünkü sırf çocuk büyütmeyi konuşmuyoruz burada. Anne babaların değişimini, dönüşümünü de konuşuyoruz.
Hı hı.
Burada 3 önemli maddeyi hayatımıza aldığımızda iç motivasyon kanallarımızı da açmış oluyoruz. Nedir bu? Birincisi, yapılan araştırmalar gösteriyor ki bir insanın herhangi bir konuda iç motivasyonunun olması için o konudaki kararını kendi almış olması gerekiyor. Özgür irade. Başkaları tarafından bize dayatılmış konularda motivasyonu yürütemiyoruz. O kararı kendimizin vermiş olması gerekiyor. O kararı vermeye ikna olmuş, onun altındaki bir sebebini de tutunmuş olmamız gerekiyor. Bak bu yetişkinde de çok önemli. Ben mesela şimdi namaz kitabında biraz bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela çocuklara namaz kıldır, yani namaz kılsınlar istiyoruz değil mi? Bir kulluk bilinci olarak. Ama ben bunun mahiyetini, alt sebeplerini, bunun neden önemli bir ibadet olduğunu biliyor, yaşıyor ve çocuğuma anlatıyor değilsem, sadece kıl bakayım namazını, ha bak hele bir kılma bakayım ne oluyor dikte ediyorsam oradan bir iç motivasyon oluşturamam. Ha ne olur? İşte dıştan annesinin korkusundan kılar, babasının korkusundan kılar. Anne babadan korkmayacak yaşa geldiği zaman o zaman da Allah'la korkutmaya başlarsın. Cehennem korkusundan kılar. Bu bence iyi bir motivasyon değil. Elbette ki cehennemde hak ve buradan kaçınmak da insanı diri tutan bir şey. Ama ve lakin bir seccadenin başına Rabbimle buluşmaya gidiyorum diye aşkla, sevgiyle gitmek var. Üf, kılayım da ne yapayım, sorumluluğu üstümden atayım diye gitmek var. Yani ikisine de dıştan baktığında namaz diyorsun ama hangisi tahkiki oluyor?
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla çocuğun da iç motivasyonunu harekete geçirebilmek için ödev olsun, namaz olsun, ahlak olsun, erdem olsun, onun sebeplerini çocuğa anlatmamız ve kararı ona bırakmamız gerekiyor. Bak yavrum, ben sana namaz kıl diyorum ama bu sebeplerden diyorum. Her fırsat bulduğunda bunu bir tohum gibi ekeceksin. Aa bak namazda ayakta duruyoruz, kıyam. Neden? Neden farz namazda ayakta durmak? Yatarak da kılardın, oturarak da kılardın. Neden? Aa gel bunu konuşalım mı birlikte? Bak ben fark ediyorum da hızlı hızlı okuyorsun sureleri, geçiyorsun. Ama aslında namaz dediğimiz şey burada kimin huzurundayız? Rabbimizin. Rabbimizle bir sohbet değil midir? Sohbetin adabı nedir? İki insan arasında bile sohbetin adabı nedir? Bak seninle konuşurken sana dönüyorum. İzleyicilere bir şey söyleyeceğim zaman kameraya dönüyorum. O göz gözeliği karşımda bak şu an bir insan yok aslında. Kamera var. Ama orada bile o göz gözeliği sağlamaya gayret ediyorum. Niye? Sohbetin, iletişimin adabı budur, öyle değil mi?
Evet, aynen.
Ben Rabbimle iletişime geçerken nasıl bir adab üzerinde olacağım? Sence nasıl yapmak lazım o zaman bunu?
Bak kendi konuşsun, kendi anlatsın. O fikre kendi önce razı olsun. O fikir, evet bak bu doğru. Yani annem bana böyle dedi yaptım. Annem beni dövüyor diye yaptım. Babam bana para verecek diye yaptım. Bir gün hiç unutmuyorum, bir seminer sonrası bir hanımefendi gelmişti öyle. Bak çok iyi niyetlerle ama yöntemin yanlışlığını anlatmak için söylüyorum. Dedi ki çocuğum çok oyuncak istiyor, bir oyuncak almak istiyor. Kumbarasında oyuncak için para biriktiriyor. Ben de bunu fırsat bildim dedi. Namazı da araya soktum dedi. Dedim ki yavrum madem bu oyuncak için para biriktiriyorsun ben de sana destek olacağım. Nasıl destek olacaksın bana? Her aldığın abdestte sana 25 kuruş vereceğim. Her kıldığın sünnet namazda sana 50 kuruş vereceğim. Her kıldığın farz namazda sana 1 lira vereceğim. Böyle tarifeye bağlar gibi. Çocuk çok hevesli namaz kılmaya. Niye? Namaz üstüne namaz kılıyor. Niye? Para biriktiriyor, oyuncak alacak.
Hı hı.
Ama oyuncak almak için kılınan namazdan ne öğretiyorum ben çocuğa?
Oyuncak alınınca da devam edecek mi? Önemli bir soru.
Yani yarın öbür gün çocuk sana dese ki tamam aldım oyuncağı, Allah razı olsun.
Tamam, bitti ya. Aldık oyuncağı.
<laughs> Namazların da sonuna geldik mi yani? Yani anlatabiliyor muyum? Birincisi özgür iradeyi unutmayacağız.
Hı hı.
Benim hedefim değil, çocuğumun hedefi. Sebeplerini konuştuk. Kararı ona bıraktım. Bunu al okul hayatına da koy. LGS'de kazanacağı okul benim kararım mı olmalı? Gitmek istediği okul, yapmak istediği meslek benim kararım mı olmalı? Ben bir anne baba olarak şunu söyleyebilirim. Yavrum benim gözlemlediğim kadarıyla sen sanki şu konuya ilgin, şu konuda becerilerin var sanki. Bak bu konuyla ilgili de şöyle şöyle meslekler var. Bir incele istersen. Geçen gün sana bahsettim. Bir araştırma okuyorum. Dünya genelinde arkadaşlar UNICEF, Dünya Sağlık Örgütü vesaire gibi böyle çatı kurumların yaptığı bir araştırma sonucunda dünyanın en mutlu çocukları sıralamasında Hollandalı çocuklar bir numarada çıkmış. Belli ölçeklere göre değerlendirilmiş Avrupa ülkelerinde. Ve Hollandalı çocuklar çıkmış ve neden olduğu araştırılmış sonra. Yani Hollandalı çocuklar neden mutlu? Pek çok sebep var. Belki onu çocuklarda mutluluğu konuştuğumuz bir yayında onu açarız. Ben şu hedefler kısmını söyleyeceğim. Yapılan bir uygulama okulla ilgili Hollanda'da ortaokul, lise çağına kadar zaten ödev verilmiyor. Hiç ödev yok. Akademik başarı ve beklenti yok çocukların üzerinde. Çocuklar ne yapmaktan mutlularsa belli bir müfredat çerçevesinde yönlendiriliyorlar. Diyor ki tek bir sınav var diyor. O da ilkokuldan ortaokula geçerken. Ama o sınavda ne sınavı? Bizim LGS'ler gibi puan alma sınavı değil. O da diyor şöyle bir sınav. Okullar diyor Hollanda'da ortaokuldan itibaren ihtisaslaşmaya başlıyor çocuğun becerisine göre. Sanatsal becerisi gelişmiş çocuklar, akademik olarak gelişkin çocuklar, işte spor olarak gelişkin çocuklar ya da işte farklı alanlarda mesleki, el becerisi olarak gelişmiş çocuğun hangi alanda becerisi varsa bu sınav diyor onu ayırmak için. Yani sanat becerisi olan çocuğa illa zorla matematik okutmuyor. O çocuğun o yönde becerisi varsa oradan devam ettiriyor okulu. O sınavı da o yüzden yapıyor diyor. Şuraya getireceğim lafı.
O sınav sonucunda çocuk eline bir sonuç geliyor. Şu konuda becerisi var diye ve buna göre bir okul seçecek. Bu konuda da tercih edebileceği okullar var. Okul düzenleri şöyleymiş kıymetli arkadaşlar. Öğretmen onu yönlendirecek çocuğu. Gidiyor öğretmenin masası, çocuk karşısına oturuyor. Anne baba arkada. En arkada çocuğunu okula getiren ve öğretmeniyle o alanı açan kişi olarak varlar. Çocuk öğretmeniyle orada istişare ediyor. Senin sınav sonucun şu, bak şu konularda becerin varmış. Bu konudaki iyi okullarda bunlar. Hangisi sizin eve daha yakın? Bak bütün bu istişareyi çocukla yapıyor. Şu bizim eve daha yakın lokasyon olarak. Bak sen şu şu alanları seversin, bu okulda da bu varmış. Bunun mesafesi nasıl? Sabah gitme, akşam gelme saatleri nasıl? O okuldaki hobi aktiviteleri nasıl? Vesaire. Öğretmen bütün bunların istişaresini çocukla yapıyor. Ve çocukla orada bir karar alıyorlar. Ona göre tercihini de yapıyor. Anne baba bu tercihte aktif ve baskın değil. Çocuk kendi hayatının kararını, ki okul ciddi bir hayat meselesidir yani hayatını ciddi etki edecek bir karardır. Kendi veriyor. Özgür irade.
Kesinlikle.
Kendi kararını kendin ver. Hemen kendi çocukluğuma döndüm. Buradan Rabbim hepimizin anasına babasına uzun ömürler versin. Şu yaşımda düşündüğümde daha da bunun ne kadar kıymetli olduğunun farkına varıyorum. Ben 28 Şubat sürecinde okullarda artık milli güvenlik derslerine başörtülü öğrenci alınmayacak. Bir şekilde başını açmayan, derse girmeyenler de devamsızlıktan bırakılacak. Ya açıp derse gireceksin ya sınıfta kalacaksın, okulu geçemeyeceksin kararı alındığında eve gelip babama dedim ki baba ben bunu yapamam, ben okula gidemem, ben okulu bırakacağım dediğimde 14 yaşındaydım. Pek çoğunun çocuk diyeceği bir yaştaydım.
Hı hı.
Ertesi gün babam kaydımı almak için benimle okula geldi. Benim kararıma duyulan saygı, elimden tutulup getirilmiş şey, bak bugün akademik olarak ne farklı farklı yollara, belki senin gibi bir eşin karşıma çıkmasına sebep oldu bu akademik seyrimi destekleyecek. Orada edilmiş o dua, alınmış o karar. Çünkü evet ülkenin şartları nedeniyle eğitime ara verdim ama eğitimi hiç bırakmayı isteyen biri zaten, zorla okuyan biri değildim, okumayı seven biriydim.
Hı hı. Ki sizin aile açısından çok radikal bir karar. Çünkü bütün ailenin herkesi okumuş insanlar.
Aynen.
Bütün aile yani babaanneler, amcalar, çocukları vesaire.
Ne kadar kızmışlardı bana mesela aile büyüklerimiz. Ya böyle bir şey yapılır mı? Okul bırakılır mı? Ne yapacaksın? İşte hemen şey modu vardır ya, sanki o da şeymiş gibi hani mesleğin adını hiç zikretmek istemiyorum. Çünkü buna örnek verilecek bir şey bile değil. Ben yani şu mu olacaksın falan, okumayacağın da şöyle mi olacaksın falan gibi.
Halbuki oradaki babamın o tutumu aslında hedef belirlemede bana şunu gösterdi. İnsanlar genellikle A planını görürler. Ama hayatın tek bir A planı yoktur.
Hı hı.
B planı, C planı, D planı, Z'ye kadar götürsen bunu. Farklı bir...
Hatta Z, A, Z, şey A, Z, A, B, B, B <laughs> diye devam bile edebilir.
Çok farklı, çok farklı. Her şeyin ötesinde planların üzerinde planı yaratan vardır. Bazen o teslimiyeti sağlarsın ve hangi kapı önümde açılacak diye bakarsın. Ama yeter ki o motivasyonunu kaybetme. O yüzden ilki kendi kararını vermek. Birincisi bu, iç motivasyon destekleyen. İkincisi, iç motivasyon destekleyen temel şeylerden biri neymiş biliyor musun? Aldığın o kararda, o hedefine yürüdüğün yolda iyi olduğunu hissedebilmenmiş. Yani mesela şöyle düşün. Üniversite sınavına hazırlandığın yılı düşün. Zorlanıyorsun, ediyorsun. Sınava girdiğinde iyi bir puan alırsan senin o zorlanma, o çalışma sürecin aslında pekişmiş oluyor. Çünkü içine şu his geliyor. Ben çalıştığımda başarabiliyorum. Ben burada bunu yaptım, bunun için gayret ettim, evet zorlandım belki ama bunu başardım. Hayatındaki bu başarma hisleri ne kadar fazlaysa hedeflerin konusunda o kadar da iç motivasyonun pekişiyor. O yüzden biz de annelere diyoruz ki kullandığınız çocuklarınıza geri bildirim verdiğiniz diller yapamadın, edemedin, başaramadın <clears throat> dili olmasın.
Olmaz.
Yaptın. Bak sen matematikte daha dün bu problemi çözemiyordun. Daha onun daha zihinsel sürecine vakıf olamamıştın. Bugün bakıyorum 10 problemin 5'ini doğru yapmışsın. Bak bunu şöyle de verebilirim. Yarısını yanlış yapmışsın. Ama 10 problemin 5'ini doğru yapmışsın. Daha dün bu kadarını bile yapamıyordun sen. Maşallah başardım bunu. İnşallah inanıyorum ki yarın daha fazlasına doğru yürüyorsun sen hedefine doğru. Değil mi? O yüzden temel hayat dilimiz bu olmalı.
Aynen öyle.
Her şeye bakış açımız zaten bu olmalı. Hani bardağın dolu tarafı. Çünkü evet o bardağın o dolu tarafı da dolu olmak zorunda değil. Rabbim hiçbir şeyi haşa bize böyle önümüze nimetleri yaymak gibi bir mecburiyeti yok. O yüzden var olan neyse onunla tatmin olma hali, o başarıyı besleme hali ikincisi. Üçüncüsü de iç motivasyonu besleyen şey insanın şu cümleyi kurabiliyor olmasıymış. Ben bu hedefi belirledim ya da ben bu işi yapıyorum ve yaptığım bu iş şuna hizmet ediyor diyeceğimiz bir şey. Aşkın hedef dedik ya. Yaptığın şey, yaptığın şu yayın benim buradan kazandığım parayla mı doğru orantılı? Mesela ben bu yayından hiç para kazanmıyorum. Yine de yapar mıyım?
Yola çıkarken öyle başladık zaten.
Yine de yapar mıyım? Benim hedefim bu yayından para kazanıyor olmak mı? Şurada acaba 3-4 kişiye daha ulaşabilir miyim gibi bir hedefim mi var? Ben Instagram'da paylaşım yapıyorum. Para kazanmak için mi? Bak ondan para kazanıyorsundur süreç içerisinde. Ama o parayı kazanamadığı hale gelirsen yine de yapacak mısın o paylaşım?
Yani asıl hedefin ne?
Ne? Evet.
Asıl hedefin ne? Ben bir kitap yazıyorum. Bu kitap 300 bin okunuyor. Başka bir kitap yazıyorum. Bu kitap bak üzerinde kaç yazıyor? Gerçi son baskısı mı bu bilmiyorum ama 23 bin yazıyor şu anda. Yazmasın, 1000 yazsın. 1000 kişi okusun. Yine de yazar mıyım ben bunu? Yoksa sadece 1 milyon kişinin okuyacağı popülist kitaplar yazmak mı istiyorum? Yani anlatabiliyor muyum? Benim hedefim sadece oradan işte buradan ne kazanırım, ne olur, ne kadar popüler olur, ne kadar konuşulur, bu mu? Yoksa
Onun bir karşılığı da şimdiye kadar hiç anlatılma. Öyle bir hikaye, başarı hikayesi yoktur mesela.
yok, yok.
Yani örnek kitaptan başladığımız için gidelim kitaptan ya da işte herhangi bir meslek grubundan.
Yani
Yani çok para kazanayım diye girdim. O yüzden böyle çok para kazanacak bir iş yaptım. Sonra da kazandım be. Yani böyle bir başarı hikayesini anlatan yoktur ya. Ya ben şundan dolayı girdim, şöyle bir eksiği gördüm, şurayı şey yapayım dedim. Allah zaten beraberinde bereketini de getirdi. Hani işte bundan bir 15-20 dakika öncesinde bir cümle söyledik ya. Yani gerçekten bir işi iyi yapan kişinin hiçbir zaman ben kendi hayatımda geçim sıkıntısı çektiğini görmedim.
bir işi iyi yapan kişi olmak için de o işi sevmek gerekir.
Sevmek lazım, gereğini.
Hayatını sevmek gerekir.
Sevdiğin zaman gereğini yerine getirirsin.
Canı gönülden.
Sevdiğin zaman zorluğuna katlanırsın.
Canı gönülden.
Aynen öyle. Sevdiğin zaman orayla alakalı hani fani olmak denilen bir tabir vardır ya. Ya o iş özelinde fani olursun. O da başarıyı getirir.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. İlla ki başarı örnekleri böyle çok tanınmış falan kişilermiş gibi geliyor. Halbuki değil. Aklıma şimdi geldi mesela hani Cem Yılmaz bir söyleşisinde bir şovunda anlatıyor ya bir tuvaletçiyi.
<laughs> Ha yani evet.
Bir hani film çekerken diyor, hani izlemeyenler vardır, biz denk gelmiştik. Film çekenler diyor işte set kurulduğu için, hani bir yerlerde çekildiği için orada bir otelde orada 500 kişi gidip işte şey yapamıyorsun yani, o zaten kamp gibi bir yere kapanıyorsun.
Ya, tabii arsa, arazi, dış bir sahil vesaire.
Dış yerde bir yerdesin, bir arazide bir yerlerdesin. O yüzden diyor seyyar lavabolar, seyyar tuvaletler kullanılıyor diyor. Bunun için de böyle otobüs şeklinde işte tuvaletler var. Geliyor diyor senin setinin olduğu yere. Ondan sonra orada diyor yani. Neyse biz de diyor bu işin en iyisi kimdir diye araştırıyoruz falan. Bir kişiyi söylediler diyor. Neyse aradık geldi diyor. Demezsin ki diyor tuvalet ya tuvaletini yapmaya çekinirsin o derece diyor. Nasıl içine her şeyleri düşünmüş diyor, dergiler, hijyeni bilmem ne. Yani böyle inanamazsın diyor <laughs> tuvalet demeye bir şahit. Bak şimdi bu insan tuvaletçi değil mi? Kendi düşündü. Ben dedi insanlara böyle bir hizmet veriyorsam bunu en iyi nasıl yapabilirim?
Aynen öyle.
Geliştirdi, bir şeyler yaptı ve bu adam tuttu Cem Yılmaz gibi milyonlarca insanın izlediği, sosyal medyada milyonlarca insanın paylaştığı falan bir hikayenin öznesi oldu o.
Öznesi oldu, konusu oldu.
Bak burada biz bugün bizim aklımıza iyi iş deyince o geldi mesela. Hani o işlerden biri olarak o geldi. Bak bunun örneğini verdik biz de.
Yani.
O yüzden ne işi yapıyorsan, illa ki işte ben yazarım da kitabım 1 milyon sattı ya da ne bileyim işte ben ressamım da şöyle tablolar yapıyorum işte Ben mühendisim de tuttum şu köprüyü ben inşa ettim gibi başarı öykülerinden sadece değil.
Evet.
Ne yapıyorsan şu hayatta, ne yapıyorsan buna en alt, hani sosyoekonomik anlamda en alt işlerden tut en üste kadar. Ama bunu yaparken de işte şeyin olacak içinde. Hayır, ben bunu yapıyorsam layığıyla yaparım. En iyi şekli neyse o şekilde yap.
Aynen öyle.
Elimden geldiğince, hiçbirimiz mükemmel. Elimden geldiğince en iyisiyle yaparım. Neden? Yarın öbür gün bir hak hukuktur bu. Ben bu işten para kazanıyorsam bir bunun karşılığını vermem. Bir, huzuru ilahide. İkincisi, ne iş yaparsan yap, o işin iyisi olduğunda sadece o işte kalmaz.
Doğru.
Naim Süleymanoğlu örneği verecek misin?
Ya çok güzel. O filme de gidin sevgili izleyenler. Ya Naim Süleymanoğlu'nun filmi vizyondan çıkmış da olabilir artık belki.
Ay yarın da tatil, resmi tatil. Ben çocukları götüreceğim yarın inşallah fırsat bilip.
Evet, çok güzel. Son zamanlarda seyrettiğim en iyi filmdi yani. Bir aşkın hedefinin, bir insanın aşkın bir hedefinin olmasının hayatına sirayeti nasıl demenin tam güzel bir örneği gerçekten.
Bir de bak o yeteneği, beceriyi beslemenin de şimdi ailesi de burada çok takdire şayan bir iş yapıyor. Neden? Şimdi halter dediğin spor çok da matah bir spor değil ki hani bugün öyle. Hani bir futbol kadar yine değil ama artık bugün daha çok biliyoruz.
Değil.
Şimdi o yılları düşündüğün zaman pek öyle geçer akçe değil. Yani ancak ilgilisi izler falan. Yani bu işler böyle çok büyük paraları kazanıldığı falan öyle bir meşhur olunduğu falan bir şey değil. Ama çocukta nasıl bir güç kuvvet, nasıl bir şey var ve bu hocaları tarafından keşfedilip ya bu çocuğu bir getirin bir biz bunu bir şey yapalım dendiğinde ailenin de aman halterci mi olacak da diyebilir yani.
Evet.
Ama ne oluyor? O haltercilikten bak başarı öyküsü olarak ben her zaman bunu geçen seminerde de konu ettim. Orada altın madalya almış olması değil başarı öyküsü. Çok altın madalyalı sporcu vardır. Çalışırsan Rabbin o sonucu. Ama onun hedefi o değildi ki zaten.
Zaten olimpiyatta geliyor söylüyor ya, ya bu kadar kasma zaten senin en yakındaki rakibinin çok önüne geçtin zaten.
Geçtin zaten.
O yüzden kendini çok zorlama. Mesele madalya kazanmak değil diyor ya.
Değil. Mesele dünyaya sesini duyurmak. Niye dünyaya sesini duyurmak istiyor? Bulgaristan'da eziyet gören Türklere sınır kapısı açılabilsin. Bu dünya bu zulmü duysun, bilsin. Türkiye'ye sığınabilsin bunlar istiyorlarsa, gelebilsinler vatanlarına diye. Kendi için değil yani aslında oradaki tüm Türkler için böyle bir şey istiyor. Ve sonra sesini duyuruyor mu?
Aynen öyle.
Sesini duyuruyor.
Time'a kapak oluyor ya.
Yani düşün ve o konuşmasından, aynen o konuşmasından 3 ay kadar sonra Bulgaristan artık bu toplum baskısına, dünyadaki bu ses getirince bu kadar dayanamıyor ve sınır kapılarını açıyor.
Al bu da sana kapak olsun derler ya.
Bak kaç insanın hayatında değişime ve güzelleşmeye vesile oluyor. Yani ay halterci mi olacak, ay ne olacak, bunu yapacaksın da ne olacaksın değil. Ay tuvaletçi mi olacaksın sen değil. Değil. Ne yapıyorsan, bu işleri de birileri yapacak, her işi birileri yapacak.
Evet.
Ne iş yapıyorsan, sana ne iş nasip olduysa o işi en iyisiyle yap.